Türkiye'de en çok vaka sayısının arttığı illerin başında Samsun var. Samsun'daki yükseliş neden durdurulamıyor? Konuyu Samsun Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Funda Furtun'la konuşacağız. Sayın Furtun, Cem TV Ana Haber'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi vaka sayısı artık 60 bine doğru yaklaşıyor. Türkiye'deki artış sürerken tabii vaka sayılarının en yüksek olduğu illerin başında Samsun var. Sizce Samsun'daki bu artışın sebebi tedbirlere uyulmaması mı yoksa mutasyonlu virüsün de etkisi var mı?
Elbette her ikisi birden var. Biliyorsunuz ilk harita yayınlandığında Samsun birinciydi ve halen de birinciliği bırakmış durumda değil.
Evet.
O dönemde de bunun nedenleri konuşuldu, tartışıldı. İlk başladığı zamanlarda ikinci pikin sonlarındaydık. Vaka sayımız oldukça düşüktü ve bu konuda yeterli bilgi alamıyorduk mutasyon konusunda. Ve mutasyon olabileceğini sadece tahmin ediyorduk ama artık biliyoruz. Ama mutasyon oranımız giderek de artıyor. Artık %90'ların üzerinde Samsun'da. Yani vakaların tama yakın kısmı mutant suşla enfekte. Biliyoruz ki mutantlar daha hızlı yayılıyorlar ve gençlerde de hastalık yapıyorlar. Bu nedenle bu durdurulamadı. Çünkü bu arada herhangi bir önlem alınmadı.
Hı hı.
Yani bu vaka bu kadar fazlayken kapanma veya diğer tedbirler beklenirken aksine o dönemde kademeli normalleşmeyle cumartesi günleri de açıldı ve bu vakaların daha da fazla yayılmasına sebep oldu.
Yani normalleşme adımlarına Türkiye geneline bakacak olursak biraz erken geçildi diyebilir miyiz? Yani aslında
Elbette ki.
karşımızda olan bu tablonun sebeplerinden biri de erken normalleşme adımı, öyle mi?
Evet, evet, vakalar yüksekken bu normalleşme çok erkendi ve Ankara, İstanbul, İzmir düşük durumdayken oralarda da hem mutant sorununun yayılmasına hem de vaka sayısının hızla artmasına sebep oldu.
Evet. Şimdi Samsun Valiliği kentte artan vakaların önüne geçebilmek için ek tedbirler aldı. 1, 2, 3, 4. sınıflarda uzaktan eğitime geçilmesi kararı verildi. Ancak diğer sınıflarda eğitim devam ediyor. Yani aslında bu artışın sebeplerinden birisi okulların ve eğitimin de devam etmesi diyebilir miyiz? Yani aslında risk çocuklar için hala devam ediyor.
Evet, özellikle çocuklarda artık mutantın hastalık yaptığını ve daha fazla hastalık yaptığını biliyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden okullar önemli bir faktör haline geliyor. Bu nedenle tabii ki eğitimin kısmen de olsa devam etmesi, vaka artışının devam etmesine sebep.
olabilir.
Evet, şimdi mutasyonlu virüsün etkisini konuşuyoruz. Siz de konuşmanızda değindiniz. Mutasyonlu virüsün artık genç hastaları, gençleri daha çok etkilediğini söylüyor uzmanlar. Bunun hastanelere olan etkisi nasıl oldu? Hastanelerde şu anda yoğunluk ne durumda? Sizin bu konudaki bilginiz nedir?
Hastanelerde yeni açılan servislerle hasta sayısı giderek artıyor. Samsun'daki vaka sayısı Kasım-Aralık pikini yakalamaya yaklaştı. Yani 2000'lere değdi o zaman vaka sayımız. Şu anda 1200-1500 bandında seyrediyor. Tabii kısıtlamalar olmadığı için de bu artış devam ediyor. Umarız yani bu konuda daha ciddi adımlar atılır ve vaka sayıları da ancak bu şekilde düşme sağlanabilir.
Uzmanlardan bir tam kapanma önerisi var. Bu konudaki düşünceniz nedir? Sizce en az 2 haftalık bir tam kapanma Türkiye genelinde ya da vaka sayılarının arttığı iller için uygulanmalı mı?
Şimdi tam kapanma sosyal ekonomik şartlar sağlandıktan sonra yapılabiliyorsa muhakkak yapılmalı. Kapanma dışında bu hızı kesmenin çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Tabii önerilen 28 gündür inkübasyon periyoduna göre ama bu çok olası bir rakam değil. En az 14 gün ama sosyal ve ekonomik şartlar sağlandıktan sonra yapılmalıdır. Eğer yapılamıyorsa bunun dışında biliyorsunuz pandeminin başında birçok tedbir alınmıştı. Seyahat kısıtlamasından, yurt dışından gelenlerin karantinasına, okulların kapanmasından, ibadethanelerin kapanmasına kadar birçok tedbir alınmıştı. Ama şu anda maalesef sadece lokanta ve kafelerin kapatılmasıyla kaldı olay. Ramazan'a bırakıldı kapanma için. Beklenecek zaman yok bence. Bir an önce bir şeyler yapılması lazım. Çünkü vaka sayıları korkutucu boyuta geldi.
Şimdi uzmanlar her zaman söylüyor, 3. pikin içindeyiz şu anda ve rakamların 60 bine doğru yaklaştığını görüyoruz. Sizce böyle bir tabloda pik seviyesi nereye kadar yükselir?
Bunu benim söyleyebilmem mümkün değil ama artış hala devam ediyor. 60 binleri bulacağı söylüyor bilim insanları. Artık yaşayıp göreceğiz. Ama henüz peki görmedik. Devam ediyor artış.
Biraz daha yükselecek.
Çünkü yani kısıtlama olmadığı için aynı hızla devam ediyor. Bir yerde kesebilmemiz için başka tedbirleri almamız lazım.
Evet, ek tedbirler mutlaka gerekli diyorsunuz. Peki aşılama konusunda sizce Türkiye nasıl ilerliyor ya da Samsun'daki bu son durum nedir aşılama konusunda?
Evet.
Samsun'da aşılama sayıları 400 bine yaklaştı. 60 yaş başladı.
Hı hı.
Ve yani %15 civarında bir aşılama oranı görünüyor. Yavaş gittiğini söylüyoruz tabii ki. Gelen aşı tedarikinde sorunlar yaşandı. BioNTech aşısı geldikten sonra yine bir ivme kazandı. Bu nedenle hani özellikle okulları açmak istiyoruz ama öğretmenleri aşılamıyoruz. Önceliklerimizi çok iyi belirlememiz lazım.
Hı hı.
Yani duyuyoruz ki futbolcular aşılanacakmış. İşte belki turizm sektörü önemli olabilir ama bu aşılama planlamasını yaparken hizmet sektöründeki riski yüksek meslek gruplarına öncelik vermek gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki bu konuda herhangi bir öneriniz var mı? Aşı çalışmaları Türkiye'de nasıl hızlandırılabilir?
Bir kere yönetimin aşılar konusunda şeffaf olması lazım. Yani bu konuda yeteri kadar toplum aydınlatılmış değil. Yani sadece olacak bitecek hani bir aşı politikasını devletin net olarak söylemesi lazım. Ve aşılama hızı arttırılabilir elbette ki. Yani bu konuda yeteri kadar insan ve fiziki kaynağa sahibiz. Yeter ki aşı olsun. Aşı geldiği sürece bunu Türkiye başarabilecek güçte.
Hı hı. Peki aşılama konusunda Türkiye'deki genel, genel tabloya baktığınızda aşıya karşı bir endişe vardı vatandaşlar üzerinde. Sizce bunu aşabildik mi böyle bir süreçte? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi öyle ya da böyle çember çok daraldı. İnanıyorum ki insanların çevresinde birçok kişi Covid nedeniyle hastaneye yattı veya kayıpları oldu. Aşı tek korunacak şey. Yani başka türlü bu salgını yenemeyiz. O yüzden insanlar da aşıya karşı karşıtlığı bir kenara koydular diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani aşıdan başka çaremiz yok. Bu salgını ancak bağışıklamayla bitirebiliriz.
Evet, üstesinden geleceğimiz tek yöntem aşı. Sayın Funda Furtun, çok teşekkürler ana habere katkılarınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.